Arkadaşlar merhabalar. Şimdi mücadeleyi görüyorsunuz. İnanılmaz bir mücadele. Bu mücadele şiddetlenecek ilerleyen günlerde çünkü <laughs> canım benim. Bu Topağın hayatı mücadeleyle geçti arkadaşlar. Hep şu bir de çok enteresan bir şekilde. Bu arada koyuna benzemiyor mu ya? Bu şunun tatlılığına bak ya. Enteresan bir şekilde arkadaşlar hep aynı memeye. Hep bütün kediler hemen hemen aynı memeye gidiyor sanki. Ya diğer kedileri ayırt edemiyorum ama bu beyaz sürekli orta memede bir kardeşiyle sürekli bir boğuşma içerisinde ve bu genelde ememiyor. Ben şimdi hani tek beyaz kedi olduğu için bakın nasıl mücadele içerisinde. <laughs> Tek beyaz kedi olduğu için arkadaşlar böyle bir endişe duyuyor insan, biraz kayırmak istiyor ama şey yapmamak lazım. Yani memeden almamak lazım. Öteki kedi hani gri diye ondan bir sürü var, beyazdan bir tane diye böyle daha bir gözde oluyor. Çirkin ördek yavrusu oluyor ama şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Almamak icap eder. Ötekisi kapmış, hak etmiş. Bakın nasıl bir mücadele Allah aşkına. Bu mücadele şeyi artacak. Yer daralıyor çünkü annenin iki bacağı arasındaki mesafeye her geçen gün biraz daha şişkinleştikleri, büyüdükleri için dolduruyorlar. Yeteri kadar meme olmasına rağmen yine bir mücadeleyle geçiyor. Dediğim gibi hak edene hakkını vereceksin. Hangi kedi aldıysa o alacak. Bir de arkadaşlar endişelenmeyeceksiniz ya. Yani bir kedi şey yaptığında ememiyor, mememiyor diye kesinlikle endişelenmeyin. Emen kedi bakın bir 2-3 dakika hatta 5 dakika sonra memede uyumaya başlıyor. Karnı doyuyor. Memeye karşı isteği nasıl kavga çıktı vallahi. Anneleri de uyarıyor sürekli. Memeye karşı isteği azalıyor arkadaşlar. Kedinin uyuyakalıyor. Öteki kedi hiç emememiş olduğu için çok kızgın ve meme konusunda azgın oluyor. Karnı bayağı bir açılıyor ve mücadeleyi kazanıyor. Hatta mücadele bile vermesine gerek kalmıyor. Bir de ufak kedimiz vardı. Hatırlarsınız bir önceki videolardan. Bakın aha. Vallahi anne kalkacak diye endişe ediyorum. Anne telefondan rahatsız oluyor arkadaşlar da. Telefona ben bunu alıştırmıştım normalde. Hatta bir de şöyle bir şey yaptım. Şimdi kediler buradan çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir kapı yaptım. Bu kapıyı kapatıyorum. Bakın anne kedi yavru kedinin şeyini yalıyor, kıçını yalıyor diyeyim. Yani öyle yapıyor. Ne yapayım, nasıl kibarlaştırabilirim diye düşündüm de. Öyle yani. Bu birçoğunuz bilmiyor olabilirsiniz. Yavru kediler Nereye kaka yapıyor falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Yavru kediler, annesi yavru kedilerin popolarını yalarlar ve çişlerini, kakalarını yerler arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde kaka yaptırırlar. Efendim kaka yapamıyor, yemiyor, ememiyor, o küçük o ememedi falan filan diye hiç endişe etmeyin arkadaşlar. Mutlaka emerler. Mutlaka kakalarını anneleri yaptırır. Siz karışmayın, hiçbir şekilde müdahil olmayın. Burada bir denge var. O denge kendi yolunu bulur. Baktığınız bir şeyler gerçekten ters gitmeye başladı. Hani kedide bir halsizlik, bir zayıflama, bir durgunluk falan olmaya başladı. O zaman müdahale edersiniz. Bu da kolay kolay ev kedilerinde olmaz. Oluyorsa da bir hastalık mevcuttur zaten. Anne o kediyi iter. Yanında istemez yavrularına hastalık bulaştırma ihtimaline karşı. Bakın mücadele. Bu beyaz maalesef meme kapamıyor ya. Yeterince iri olmasına rağmen, hatta en iri kedilerden birisi bu. Anne inşallah kalkmaz. Anne sanırım bazı yavruların memeyi bırakması için hareketlerde bulunuyor. Eskiden mesela ilk doğduğumda dayanamıyordum. Beyaza biraz kıyak geçiyordum. Alıyordum beyazı ama artık almıyorum. Memeyi bulacak bir şekilde. Bakın küstü. Küstü yeniden. Bir şuna bir tat. Biraz sana zaten şey yapacaksın çocuk. Küçük çocuk. Şunun bir tatlılığına bakın ya. Oy kuzu bu ya. Bu nasıl bir kuzu ya? Sen kuzumuşsun. Kuzumuşsun sen. Kuzumuşsun sen. Sen kuzumuşsun. Kuzu kuzu. Kuzu hadi kaplan kap. Şimdi <laughs> ben şunu anlatıyordum. Bir kapı yaptım arkadaşlar. Geceleyin bunlar beni uyutmamaya başladı. Şimdi baba kedi içeri girmek istiyor. Baba kediyi de bir gösteremedim ya. Sürekli emdikleri zaman kapıyı kapatıyorum. İçeri girdi mi kalkıyor memeden çünkü. Yani o da bir şey yapmayacağını biliyor da. Şimdi şu kapıyı yaptım arkadaşlar. Bu kapıyı kapatıyorum. Ve topak kediler şunu da önüne koyuyorum arkadaşlar. Topak kediler dışarıya çıkamıyor. Böylece ben biraz rahat uyku uyuyorum. Çünkü gece kıyameti koparıyorlar. Mesela bir tanesi şuraya geliyor. Bu bölgede duruyor. Efendim bir tanesi geliyor. Şu bölgede duruyor. Bir tanesi efendim gidiyor işte şu bölgede şurada falan kalıyor. Bilmem ne. Ciyak ciyak bam bam bağırıyorlar. Ondan sonra ben kesinlikle uyuyamıyorum. Bunu engellemek için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın memeyi buldu bir yerde. Evet, beyaz kedi memeyi buldu. Söylediğim gibi hatta birazdan şu iki yavru zaten emdi bayağı bir.
Bunlar birazdan memeyi kendileri bırakırlar. Yani şöyle bir eliyle ittirmesi yeterli olurdu. Şimdi de şu. Arkadaşlar bu var ya, bu böyle, yani şimdi almak istemiyorum memeden de. Hayatımda gördüğüm en tatlı kediler. Hadi başta zaten bir alayım. Şuna bir bakın ya. Ya bu nasıl bir gollum ya? Sen gollum musun lan? Ha? Köpek yavrusu olacakmış, bir yanlışlıkla şey olmuş. Kedi yavrusu olmuş. Şunun tatlılığına, güzelliğine, köpek yavrusu musun sen ya? Ay canım benim, kuşumun güzelliğine bak ya. Ay sen ne tatlı bir böcüksün ya. Hadi fazla şey yapmıyorum. Şunlar emdi, sen bunlar. Bir de bu şey erkek arkadaşlar. Ya bu şu beyazı vermeyeceğim zaten. Daha önceki videolarda söylemiştim. Benim beyaz kedim yok. Şunu da vallahi vermek istemiyorum. Az önce gösterdim. British'in güzel kollarından bir tanesi oldu. Highland olur diye tahmin ediyordum ama o kadar uzun tüylü olmayacak. Bu köpek yavrusu gibi bir suratı var. Gerçekten daha önce çok yavrum oldu benim ama böylesini hiç görmemiştim. Bizim maşallah kedimiz çok tatlı yavruları doğuruyor. Bir önceki yavruları da harika yavrulardı. 2 tane doğurmuştu bir öncekinde. Yani ikisi için ben alacağım, ben alacağım kavgası çıkmıştı <laughs> insanların arasında. Bunlar da en az onlar kadar tatlılar, hatta daha tatlılar diyebilirim. Az önce gösterdiğim yavruyu çok beğeniyorum ben mesela. Şeyse gerçekten erkek olmasa onu da evde tutardım diye düşünüyorum. Bakalım. Arkadaşlar bugünkü <laughs> bakın şuraya elinde şuraya atmış. Bir yandan da gelmesin diye de müdahale ediyor. Ay çok tatlılar bunlar, bir tane var ya. Bunlar ne tatlı topalaklar ya. Bunların tiplerini biraz daha büyüsünler, tek tek göstereceğim. Hepsi birbirinden güzel. Çok güzel yuvaları da olur inşallah. Emmelerinin bitmesine bir ay kaldı arkadaşlar. Bir ay 5 gün falan kaldı. 2 ay sonra emmeyi bırakırlar yavaş yavaş. Yeni sahiplerine gidebilirler. İşte bunları da. Ha bu arada arkadaşlar videonun sol alt köşesinde Instagram hesabımı görüyorsunuz. YouTube'dan benimle yazışabilmeniz... Bak şunun suratının tatlılığına. YouTube'dan benimle yazışabilmeniz pek mümkün olmuyor. Orada Instagram üzerinden takip ederseniz bana mesaj gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakın doydu. Ay şu ne tatlı kız. Bu sen ne? Ha bu gollum tipli olan az önce elime aldığım değil. Bu diğer bıdık. Bıdıklar, bıdıklar. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayayım. Abone olursanız sevinirim. Instagram'dan takip ederseniz bana mesaj da gönderebilirsiniz. Soru da sorabilirsiniz. Hatta kedilerimizi sahiplenebilirsiniz de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun hepiniz.